Babaannem dedi, ben sana bir şey anlatayım dedi. Şu Balkan Harbi diye bir şey var. O bizim millet için kara bir gündü diyor. Aynen onun tabiriyle anlatıyor. Karanlık ve kara bir gündü. Dedem de geldi, bir deri bir kemikti. Arkadan büyük savaş başladı. Büyük savaşta da ben dedi bu herkesi tanıyorum. Buradan hepsi gittiler dedi. Bu dipsiz kuyu gibi dedi. Ne Çanakkale'den dönen oldu dedi, ne de Yemen'den dönen olmadı. O iki yeri esas şey yaptı. Esas can yakan. Bir Yemen, iki Çanakkale. Gittiler gelmedi. Dipsiz kuyu dedi. Bu yetmiyormuş gibi bir de dedi şey gavur geldi, payitahtı ele geçirdi. Padişah'dan esir almış dedi. Elde yok, avuçta yok, gençliğe bir şey kalmadı. Tarlalar, şu bu ekinler bilmem ne. Öküzün arkasında giden adam yok bilmem ne. İneği sağacak o yok mu? Böyle dertli anlatıyor. Böyle karanlık ve ümitsiz günlerden geçiyor. Sokaklar şey, insanların diyor ağzına kilit vurulmuş. Konuşacak halleri. Bir ara geldi ki diyor, çarşıda, pazarda, kahvede, şurada, burada. Bir tane paşa var. Osmanlı'ya asi olmuş. Ben ülkeyi, memleketi düşmandan temizleyeceğim diye dolaşıyormuş. Anadolu'daymış. Böyle bir şaya yayıldı herkes. Bir kısmı ses çıkartmadı. Bir kısmı da oho ne paşası. Bu Osmanlı ne paşalar görmüştür. Onu da tepelerdi. Tepeler dediler. Ne padişah ne Osmanlı'ya asi olmak falan. Aradan bir iki ay geçmedi diyor. Gene bu çarşıda, sokakta, kahvede bilmem nerede insanlar pazar yerinde dediler ki ya bu herhangi bir paşa değil. Çanakkale'deki Mustafa Kemal dediler diyor. O zaman insanların bir bölümü diyor, ah Mustafa Kemal ise o yapabilir dediler.